Bilgisayarcı tayfa. BIOS'a gireceksiniz ama BIOS'unuz şifreli ve bunun şifresini bilmiyorsunuz. Gelin şimdi sizlere bunu nasıl açarız hemen göstereyim. Bak şimdi bu ekrandayken 3 veya 5 sefer şifreyi yanlış gir. Şifreyi yanlış girdikten sonra bilgisayarınız System Disabled hatasına düşecek. Bu hata sayesinde de bilgisayar bize bir kod veriyor. Bakın bu kodu alıyorsunuz. Kodu aldıktan sonra ek bir bilgisayara veya telefona ihtiyacınız var. Öncelikle herhangi bir tarayıcınıza gidiyorsun. Herhangi bir tarayıcınıza girdikten sonra arama bölümüne yazmış olduğum BIOS PV.org adlı internet sitesine gidiyorsun. Bak zaten en başta çıkıyor. Direkt o siteye tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra diyor ki "Enter your code." Yani burada senden ekrandaki çıkan kodu girmeni istiyor. Buraya kodu giriyorsun. Bak kodu girdikten sonra alt tarafta bir veya birden fazla kod çıkartıyor. Bu kodları sırayla deniyorsun. İlla ki bir tanesi BIOS şifreni açıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bu kodlar sayesinde BIOS'una ulaşabilirsin. Lakin sana şunu söylemek istiyorum. Bu yaptığımız işlem seni çok çok ümitlendirmesin. Çünkü genelde bu eski nesil bilgisayarlarda işe yarıyor. Yani yeni nesil sistemlerde bu şekilde açamazsınız. Şöyle bir yöntemle deneyebilirsiniz. Anakartınız üzerinde bulunan BIOS pilini çıkartıp BIOS'unuzu sıfırlayıp bu şifreden de kurtulabilirsiniz. Ha bunlar kesin bir çözüm değil. Bunu belirtmiş olayım. En son çare servise göndermekle artık çözüme kavuşturursunuz. Bunu da bilgisini vermiş olayım sizlere. Faydalanmasını istediğin arkadaşına gönder. Ayrıca gelmişken de beni takip etmeyi unutma.